Fonksiyonun kendisi x'i alıp y'ye götürüyorsa fonksiyonun tersi de y'den x'e doğru gelir. Dolayısıyla fonksiyonun tersinde y dediğimizde sonuç x olarak çıkacaktır. Bunu diğer tarafa attığımızda y eşittir fx olarak sağlamasını da görebiliriz. Dolayısıyla fonksiyonun içerisinde yer alan sayı aslında fonksiyonun kendisinde sonuçtur. Y değeridir. Buna göre fonksiyonun içerisindeki bu 17'nin y olduğunu gördüğümüzde doğrudan bu fonksiyonun tersini almadan buna eşitleyebiliriz. X kare eksi 6x artı 1 eşittir 17 olur. Bu tarafa attığımızda x kare eksi 6x eksi 16 eşittir 0. 16'nın çarpanları 2 ve 8 olarak alabiliriz. Topladığımızda eksi çıktığı için zıt işaretli. Buraya eksi, buraya artı diyelim. Çarpımları eksi 16, toplamları eksi 6. Buna göre x artı 2 çarpı x eksi 8 eşittir 0 şeklinde çarpanlara ayrılabilir. Buradan x eşittir eksi 2 bulunur. X 3'ten büyük olduğu için bunu alamayız. X eşittir 8 olarak sonucu bulabiliriz.